الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم مغفرة وأجر كريم. هل يرسلون. صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا فذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. هو الله الذي لا إله إلا هو.
Hayatın bu dünyada, sadece bu dünyadan ibaret olmadığına Biz müminler için paha biçilmez ödülleri içeren bu hadis-i şerifte Cenab-ı Rabbul Alemin'in اِنَّ اللّٰهَ لَا يُضِيعُ اَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ, Allah müminlerin hiçbir ecrini, hiçbir amelini zayi etmez ayetini tefsir eden bir hadis-i şerifi bugün sizlerle paylaşacağız inşallah. Eriştirirse yessarallahu aleyhi fid dünya vel ahire. Allah Teala da o mümini hem bu dünyada hem de ahirette bolluğa eriştirir. Hep önümüze engeller çıkıyor. Şeytan engeller çıkarıyor. Cenab-ı Rabbul Alemin eğer biz Allah rızası için ilim elde etmek, öğrendiğimizle amel etmek, hemen gidip onun elinden tutup onun ifade ettiğimiz gibi babamızın, dedemizin hacı, hoca, hafız olması, bütün uyarılarına rağmen o Allah'ın rahmetinden uzaklaştı, gazabına uğradı. Onun için biz de çiftlerde bir Müslümanın derdine dertlenmek, bir Müslüman, benim Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin onun hadislerini okudu. Benim ismimi zikretti. Devam eden güzel kullarından eylesin. Ahretini, bereketini bol bol indirdiğim, rahmet kapılarını açtığım şu güzel vakitte Ya Rabbi senin rızanı elde etmek için Kur'an-ı Kerim okudum. Âl-i ezvâc-ı tahirat, ashab-ı güzîn, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tabi-i tabi'in, ehli müçtehidin, dini mubin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazratını da ruhlarına gelip vasıl eyle. Nefsimizin şerrinden, hainlerin hıyanetinden sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, şu yaşadığımız hayat müddetince Kur'an-ı Kerim'in yolundan, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in yolundan bizleri ayırma Ya Rabbi. Hayırlı günler, Allah kabul etsin. Diyanet İşleri Başkanlığımız uzun zamandan beri sabah namazı buluşmaları adı altında bir program tertip etmişti. Biz de ilçemizde bu sabah namazı buluşmaları programını hayata geçirdik. Allah razı olsun, halkımız da buna teveccüh gösterdiler. Biz sabahları Rabbul Alemin'in kitabını okuyoruz, Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadislerinden bir tanesini cemaatimize paylaşıyoruz. Cenab-ı Rabbul Alemin'in isimlerini, güzel isimlerini zikrediyoruz, anıyoruz, Esma-i Hüsna'sını anıyoruz. Gönlümüzü doyuruyoruz. Arkasından da bir ikram sahibi kardeşimiz gelen cemaatimize de güzel Elinden geldiği imkanlar nispetinde bir sabah kahvaltısı ikram ediyor. Yani buradan camiden çıkarken hem gönlümüzü hem de karnımızı doyurmuş olarak mutlu bir şekilde evlerimize dağılıyoruz. Cemaatimizden de bu güzelliğe iştirak etmelerini bekliyoruz.
Gördüğümüz kadar bayanlar da iştirak ediyor.
Evet, Allah'a şükür bu gidişle inşallah bayanlar erkeklerin sayı olarak da geçecekler. Onlar da geliyorlar sabah namazına. Burada bu güzelliği kadın, erkek, çoluk çocuk hepsi hep beraberce paylaşıyoruz. Rabbul Alemin inşallah bu güzellikleri daim eder.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel buldum. Tabii herkes hafta sonunda olmasıyla, münasebetiyle daha rahat bir şekilde gelme imkanına sahip. Bir arada olmak, hep beraber bu havayı teneffüs etmek, birlikte o huşu içerisinde bulunmak çok güzel bir duygu. Onun için çok güzel bir uygulama. Bütün gelen herkes herhalde bu durumdan çok mutlu olmuştur.
Kahvaltı da var camimizde.
Kahvaltıda akabinde var. Bir arada olmak tabii çok güzel bir şey.
Şükür Allah gösterdi. Allah razı olsun. Allah daim
Nasıl bir duygu?
fevkalade. Bu törenleri düşünenler, yapanlar, tatbik edenler, hepsinden Allah razı olsun. Memleketimizde birlik beraberlik halinde yaşıyoruz sevgi saygı içinde. Allah huzurumuzu devam ettirsin bütün millet. Allah devlete millete zeval vermesin.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim.
Tamam, doldur. Şimdi.
Allah razı olsun. İyi bir duygu. Cemaat çoğalıyor bu vesileyle. Her cumartesi sabahları oluyor.
Hem namazımızı kılıyoruz.
Hem namazı kılıyoruz,
Kahvaltımızı burada yapıyoruz.
kahvaltımızı burada yapıyoruz. Evet.
Tamam. Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Yıldırım Beyazıt Camisi'nde böyle bir şeyin yapıldığını hepimiz çok sevindik. Ben zaten Müftü Bey'e de söyleyecektim, duydumdu böyle bir şey. Hep canım istiyordu. Sabahleyin zikirler, namazlar, tesbihatlar çok güzel, çok çok feyizli, çok güzel bir şey. Tamamını, tabii tamamını devam ediyoruz.
Bayanların ilgisi daha fazla gördük.
Bayanların daha çok gelip gitmesi ve kalabalığımız da oldukça güzel, feyizli oluyor.
Evet.
Başka diyecek bir şeyim yok. Allah tamamını erdirsin.
Amin. Allah kabul etsin.
Allah ibadetlerimizi kabul etsin.
Tamam. Evet.
Çok güzel bir şey ama ya.
Ayarlaması.
Çok güzel bir şey. Fevkalade bir şey yani. Vatandaş bir araya geliyor. Tesbih çekiliyor. En mühim o. Zikrediliyor.
Bugün bu geçirdiğimiz bu güzel günler çok bize duygusal anlar yaşatıyor. Çünkü müftümüz bu güzel birlikteliği yaşatıyor bize. Çok güzel burada dualarımızı ediyoruz. Beraberce ibadetlerimizi yapıyoruz. Güzel birbirimiz için dualarda bulunuyoruz. Allah'ım inşallah devamını getirir. Bu ibadetlerin arkasından hayırseverlerimiz bizlere ikramlarda bulunuyor. Onlara da çok teşekkür ederiz. Allah onlardan razı olsun, ölmüşlerine rahmet eylesin. Bu gibi güzellikleri yaşatmak Mudurnu'muza ve bütün çevredeki müftülerimize de örnek olsun. Herkes bunu camilerinde yaşatsın diyorum.
Bayanların katılımı oldukça daha fazla.
Allah razı olsun. Evet, ilk başladığımızda 10 kişiyle başladık. Bugün Allah razı olsun şöyle bir gözden geçirdim. Yani bayağı bir kalabalıklaştık. İnşallah birbirimize ettiğimiz dualar kabul olacak.
Evet. Güzel bir kaynaşma ortamı.
Evet, çok güzel, çok duygusal anlar yaşadık. Sanki Mekke'de, Medine'de yapılan ibadetleri yapıyormuşuz gibi gözümüzde canlandı.
Evet.
Bilhassa oraya gidip de yani o duygusal anları yaşayanlar bu talipte bulunuyor. İnşallah diğer gençlerimize, diğer arkadaşlarımıza da örnek olur.
Evet.
Daha da çoğalırız diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.